Ben ne zaman özlesem seni şiirlerle dertleşiyorum. Bazen ben susuyorum, mısralar konuşuyor yerime. Bazense ikimiz de suskun ve çaresiz. Hani bağlanır ya ellerin, kalkmaz ya kolların. Ben de öyleyim. Seni çaresizce özlüyorum. Sorma bana yar, sana söyleyecek ne çok şey var içimde, bir bilsen. Gel gör ki hasretinin infazında asılı kalıyor cümlelerim. Ama istersen sana sustuklarımı tek bir cümlede birleştireyim. Özledim. Herkesin içinde bir sevdası vardır illaki. Kendisiyle savaştığı, söylemekten korktuğu, itiraf edemediği, sonunun güzel olmasını istediği, düşündüğü, aklından çıkartamadığı, yalansız sevdiği. Herkesin bir kalp ağrısı vardır. Kendisiyle paylaştığı, beklemekten yorulduğu, özlemekten tükendiği.